Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
1,
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
2,
Aradığınız kişiye
3.
Ne yapacaksın yangazım? Kendi kafana mı sıkacaksın abim? Sonra? Sonra ne olacak? Kafam paramparça. Biz paramparça. Sen benim kardeşimi öldüreceksin öyle mi? Mustafa abimin kardeşini öldüreceksin. Anamın oğlunu. Fatih'in ikizini. Asiye yengemin nefesin yangazını. Balımın Yiğit'in amcasını öldüreceksin öyle mi? Katliam bu kardeşim. Sen bunu bize yapacak mısın? Bir kurşunla birden çok can alacaksın kardeşim.
Abi, canım yanıyor. Çok canım yanıyor.
Benim canım yandı, sizinki de yansın değilsin öyle mi? O zaman seni anlayacak mıyız kardeşim?
Yangazımız böyle yanaymış mı diyeceğiz? İhanete uğradı. Yarı yolda bırakıldı. Anlayalım diye de hem kendini hem bizi yaktı diyeceğiz, öyle mi? Bunu bize yapacak mısın yangazım? Kendi canına kıymak en büyük günahken. Sen de bunu pekala bilirken. Yine de yapacak mısın bunu yangazım?
Neden yaptı abi? Bana, bize hiç mi acımadı?
Ben de yıllarca senin arkandan aynı soruyu soracağım kardeşim. Bana bunu niye yaptı diyeceğim. Bana ailesine hiç mi acımadı?